Alelade bir bu.
Kes.
Bu model Osman Hamdi'nin ta kendisi. Osman Hamdi bu fotoğrafı çeşmenin önünde çektirdikten sonra bu fotoğrafa bakarak resmi yapmış. Ve fotoğrafı çeken kişi ise...
Aradığımız kardeş Servet Bey.
Bravo efendim. Çok doğru. Servet Bey.
E bulduk o zaman. Ha, şimdi evi bulmanın zamanı geldi.
Önce taşın ona geçip geçmediğinden emin olmalıyız. Ama bunun için evine gitmemize gerek yok. Bu şehirde Osman Hamdi'nin evinden daha çok zaman geçirdiği bir yer var.
Bu ne şimdi ya?
Bir savaş sahnesine benziyor.
Ya onu anladık da hangi savaş?
Okulda su savaşı falan yapardık. Onu mu diyor acaba?
Ya Bora, siz su savaşını atla mı yapıyordunuz? At var bu resimde, at.
Çocuklar, alın bakayım bunları. İçin. Al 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 al. İç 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 iç. Şifa niyetine. Hah, İç evladım, iç yavrum. İç bakayım. İç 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 iç.
Şifa olsun.
Şifa niyetine bunlar, şifa. İç bakayım.
Bu ne be?
Bu vücudunuzdaki zehiri atmaya yardımcı olacak. Hadi itiraz istemiyorum. İçin için çabuk hadi bakayım hadi.
Hadi abi.
Sen hiçbir şey.
Afiyet olsun.
Bu arada fırsat bulamamıştım. Teşekkür ederim Cenk.
Teşekkürler Cenk.
Eyvallah. Önce şu taşı bulalım, ondan sonra teşekkür edersiniz.
Anlamıyorum. Teşkilat neden Cenk kazansın istesin ki? Bilmiyorum dedim ya, bilmiyorum.
Aferin. Seni denedim. Maksimit. Bu son operasyonumuz çok önemli. Asla hata yapmayacaksın. Dikkatli olacaksın. Gözünü budaktan esirgemeyeceksin. Ve bana makarna yapacaksın.
Aa, evet, o sonuncusu olmadı. Bunu hemen kayıtlardan silelim. Kusura bakma, ne yapayım? Acıktım da.
Ben görevime hazırım. Ama adamlarımı da hazırlamam lazım.
Adamlar yok.
Nasıl yani? Tek başıma mı gideceğim?
Gölge Efendi'nin bu son operasyonla ilgili daha yani bir fikri var. Bekle ve gör.
Ya of, hangi savaş bu, kafayı yiyeceğim şimdi.
Li'ye benzemiyor mu?
Ne alaka?
O zaman Romalı.
Bora, hayatında kaç kere Romalı gördün? Ya.
İskender. Ne düşünüyorsun?
Rüyamı.
İskender rüya mı gördün?
Evet.
Geçen seferki gibi.
Senin rüyan ve Mete'nin görüsüyle olayı çözmüştük.
Ya İskender, şunu anlat, vallahi askeri tarihi hatmeteceğim şimdi. Buradan bir şey çıkmıyor.
Hayır, çıkacak. İskender, iyi düşün. Hatırla.
Biri vardı. Yüzünü tam göremedim ama sultan da eminim yani.
Hangi sultandı acaba? Biraz tarif etsene.
Fes takıyordu. Sarı taşlı bir yüzüğü vardı. Kahve içiyordu, Türk kahvesi. Bir şey daha yapıyordu ama tam hatırlamıyorum.
Fes taktığına göre 2. Mahmut'tan sonra olmalı. Değil mi?
Evet. Ama böyle bulamayız.
İskender kardeşim ne olur hatırla ya. Bak son taş bu.
Yok Arda, bu kadar oluyor yani.
Ya benim anlamadığım Mete'nin görüleriyle senin düşlerin bize yardım ediyor. E bu gölge tek başına taşı nasıl buluyor?
Bilgi. Size daha önce söylemiştim. Gölge insanların zihinlerine girebildiği için muazzam bir bilgi ağına sahip.
Ama bilgili olduğu için bilge sayılmaz. O taşı biz bulacağız. Moralinizi bozmayın.
Efendim söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama yani tutamayacağım kendim galiba en sonunda. Hadi tabloyu bulduk diyelim. E taşın Osman Hamdilerin evinde olduğu ne malum?
Birazdan göreceksin.